Yine çok konuşulan, soru gelen konulardan biri. Hangi tarihte emekli olanlar daha fazla maaş alacak? Yani bu hani son günler ya, iki bin yirmi üç başvurusu, bir de iki bin yirmi dörtte Ocak'ta başvurularla ilgili böyle ayırdığınız bir konu vardı. Bunu biraz açabilir misiniz? Hangi tarihte emekli olanlar daha yüksek maaş alacak?
Evet, şimdi emeklilik konusunda çok kişinin kafası geçen yıldan karıştı Nihat Bey. Çünkü iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe girerken yüzde on beş Aralık ayına kadar müracaatta bulunanlar daha fazla aylık aldılar. Ama her yıl böyle değildir. Bunun için yıllık enflasyona bakılır. Aynı zamanda bir Ocak ve bir Temmuz'da emeklilere yapılan zamlara bakılır. Yıl içindeki enflasyon toplamda yıl içinde verilen zamların üstünde ise Ocak ayında emekli olmak avantajlı olur. Diğer türlü Aralık ayında emekli olmak avantajlı olur. Bir de büyüme verileri de açıklandıktan sonra büyümenin yüzde otuzu kadar da Ocak ayında emekli olanlara ayrıca büyümeden yüzde otuz pay verilir. Biz hesaplamaları yapıyoruz. Bakın aylar öncesinde ben söylemeye başlamıştım zaten, gidişatın ne olduğunu görmeye başladım. Yaklaşık iki buçuk üç aydır söylüyorum değil mi? iki bin yirmi dörtte emekli olmak daha avantajlı, iki bin yirmi dörtte emekli olmak daha avantajlı diye. E şu anda bakın biz bunları söyledikten sonra iyice rakamları ortaya koyduktan sonra şimdi diğer kişiler de, sosyal güvenlik uzmanları da bize katılmaya başladılar. Ama baştan şunu söylüyorlardı, tabii bizi takip ediyorlar, şunu söylüyorlar. Yani Aralık ayı mı, Ocak ayı mı henüz belli değil. Ee, işte enflasyon açıklanacak, buna göre karar verilecek. Ya ben biliyorum zaten ne açıklanacağı. Biz onu sürekli takip ediyoruz. Ona göre e, bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Bu sene iki bin yirmi üç için evet Ocak ayında emekli olmak daha avantajlı. Ama iki bin yirmi dört yılında da iki bin yirmi dört mü iki bin yirmi beş mi onu bilemeyiz tabii. Ama biz şu bu yıl için biliyoruz.
Hımm.
Bir dahaki senenin enflasyonuna göre yine bu konuları konuşacağız.
Evet.
Bir dahaki sene
Peki
Peki,
konuşacağız.
peki borçlanma yapanlar için hangisi daha avantajlı olur? Yani çünkü iki bin yirmi dördün başında hemen zamlar gelecek ya. E, ama maaşı daha avantajlı olacak. Fakat borçlanması daha pahalı olacak. Bu dengeyi siz hesaplıyorsunuz değil mi?
Hayır hayır. Şimdi işte borçlama için bence müracaatta bulunacak. Bakın bir kişi borçlama yapıp yapmamasına karar verecek. Borçlama yapıyorsa bu ayın otuz birine kadar gitsin müracaatta bulunsun. Boş boşuna cebinden minimum otuz iki bin lirayla otuz iki bin lirayla bir milyon lira arasında değişen rakamlarla cebinden fazla para çıkacak. otuz iki bin lirayla bir milyon lira arasında cebinden fazla para çıkacak. Kesin borçlanma yapacaksa müracaatta bulunsun. Ödeyemezse de, ödeyemezse de şayet bir şey olmaz. Sadece zamlı rakamlarla bir kere daha borçlanır.
Hımm.
Bunun e, borçlamayı herkesin yapmaya, borçlama ihtiyacı varsa kesinlikle yapsın otuz birine kadar.
Peki. Ee, mesela e, Ocak veya işte Şubat'ta iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dörtte e, başvurmak e, herkes için mi hani avantajlı, yoksa hani bazıları için değişkenlik gösterebiliyor mu?
Şöyle, emekli aylığı tabii Türkiye'de kök aylık meselesi var ya, bunun kıdem tazminatı boyutu da var. Kıdem tazminatı açısından olayı değerlendirdiğimizde şu anda kıdem bir kişinin, örnek veriyorum bakın Şebnem Hanım, sizin brüt aylığınız otuz bin lira. Brüt otuz bin lira aylığınız var. Ocak ayında aylığınıza da zam gelmeyecek ama şu anda otuz bin lira aylığınız. on yıldır da çalışıyorsunuz. Sizin brütünüz otuz bin lira, on yıl çalışıyorsanız otuz bin çarpı on üç yüz bin lira almazsınız. Kıdem tazminatının tavanı yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira. yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira çarpı on yıl kıdem tazminatınızı alırsınız. Ocak ayında sizin aylığınıza hiç zam gelmese dahi Ocak ayını beklerseniz kıdem tazminatı tavanı büyük ihtimalle otuz beş bin liralara çıkacak. Sizin de otuz bin liraysa brütünüz otuz bin lira üstünden alırsınız öyleyse. Kıdem tazminatı açısından e, asgari ücretle çalışıyorsunuz.
Hmm.
Asgari ücret şu anda on üç bin, on üç bin dört yüz on dört lira. Ocak ayında asgari ücretin brüt rakamı da yaklaşık olarak yirmi bin liralara çıkar. Asgari ücretle çalışan birisi şimdi müracaatta bulunursa on yıl için yüz on bin, Ocak'ta müracaatta bulunursa on yıl için iki yüz bin lira alır. doksan bin lira fazla alır. E Aralık ayında emekli olup yedi bin beş yüz lira alacaksa e almasın o yedi bin beş yüz lirayı. Ocak ayında yüz bin lira fazla alsın, doksan bin lira fazla alsın gibi biz herkes için farklı farklı hesaplama yapmak zorundayız.
Evet.
Ama kıdem tazminatı yok. Kök aylığı da zaten dört bin beş yüz beş bin lira kök aylığı var. yedi bin beş yüz alacak. O kişinin de ayrıca bir şey beklemesine gerek yok. O kişinin de Aralık ayında emekli olması gerekiyor. Ocak ayını beklemesine gerek yok. Herkesin durumu farklıdır.
Evet. Ee, bu çok önemli çünkü her zaman söylüyoruz. Yani emeklilik kişiye özel bir şey. Evet, Özgür Bey çok böyle detaylı bilgiler veriyor ama e, kişiye özel bir durum hakikaten de. Bakın bu bile ne kadar fark ediyor mesela. E, çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey, sağ olunuz. Hakikaten bugün yine çok böyle e, bam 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 bilgiler verdiniz. E, çok da güzel oldu. Şimdi biraz böyle mesajlara, yorumlara da bakmak istiyorum aslında izleyicilerimizle biraz e, karşılıklı e, konuşalım diye. Çünkü e, şurada bakayım Fuat Bey'in miydi? Özgür Bey her zaman gerçekleri söyler. on
Ocak mı Şubat mı avantajlı diyenler var. Artık Ocak ayına geçtikten sonra Şubat ayının bir avantajı ayrıca olmaz. Maaşınızı alın.
Evet. Peki, e, teşekkür ediyoruz e, Fuat Bey'e güzel sözlerinden dolayı. Süreyya Taner de diyor ki yedi ay oldu başvuralım. Hala bekliyorlarmış. Gidiyorum S S K bekleyin diyorlar diyor. Yani gerçekten yedi ay.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda hata olmadan bekliyorsanız sorun yok. Ama işin sonunda bekleyip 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 sonrasında da şu gününüz eksik derlerse işte o zaman üzülürsünüz.
Ya evet.
Beklerken beni arayanlar var. Ben bakıyorum ya diyorum siz şu anda bekliyorsunuz ama her şeyiniz tam. Herhangi bir sorunuz yok. Endişe içinde olmayın diyorum.
Ama bekliyorsun.
Ya işte onu söylüyorlar mı Özgür Bey? S S K'ya gitti mesela yedi ay olmuş başvuralı, hala bir sonuç yok. Ya sizin böyle böyle bir sorununuz var diye S S K'dan bilgi alabiliyorlar mı acaba?
Yani bunlar yazılı olarak, yazılı olarak sonradan söylüyorlar.
Sonradan.
Evet.
Hmm.
Şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ilk başladığı andaki o e, hızlı bir şekilde çözelim, bitirelim, emekli edelimden eser yok.
Yani
Bekle kardeşim, bekle işte. Herkes bekliyor. Sen de bekleyeceksine dönmüş durumda şu an iş.
maalesef, maalesef. Yasin Şahin çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Süper chat göndererek kanallarımıza destek olmuş Yasin Bey. Ee, dün de aynı şekilde desteklerini sürdürmüştü. Sağ olun, var olun. Sizlerin destek
Bu arada mesela Teksaslı Bro diyor ki S S K müdürüne gidin anca o çözer diyor. Bırakın S S K müdürünü, S S K müdür yardımcıları da randevusuz görüşmüyor artık.
Yok canım, hayatta yani öyle bir şey mümkün değil. Ya ne torpiller döndü <laughs> E Y T yasası ilk çıktığında ama şimdi tabii şey var, e, ne bileyim ben yine bir e, seçim var önümüzde. Bir seçim daha var <laughs> önümüzde. E, ve bu seçime yönelik herhalde bazı şeyleri yeniden hızlandırabilirler. E, işte farklı adımlar atabilirler diye düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz hep beraber açıkçası. Şimdi e, biraz böyle soru var mı diye bakıyorum ama.
Yoksa mesela Sosyal Güvenlik Kurumu bir kişinin ya da devlet kurumlarıyla işi yoksa her şeyin dört dörtlük işlediğini zanneder. Ama kurumun içine girdiğinde işinin olmadığını görünce neyin ne olduğunu o zaman fark eder.
Hmm.
Yoksa dışarıdan çok kolay gözüküyor. Şimdi bizim yanımıza diyorum geliyor. Müracaatta bulunuyoruz işinin takibi için. İki ay oluyor. Ya Özgür Bey benim işim neden bitmedi diyor. E çünkü devletin kurumunda sizin işiniz yapılacak. Maaşınızı devletin kurumu bağlayacak. Bu nedenle bekliyoruz. Yani şunu getiriyorlar. Yani senin de yok mu bir tanıdığın böyle bir e, yani el altından çöz be kardeşim bizim işimizi gibi. Ama öyle bir durum mümkün değil. Olsa bile ben yapmam zaten öyle bir şey.